Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu yine sevdiğimiz bir film serisi olan Karayip Korsanları. Karayip Korsanları temasının adını taşıyan son setten sekiz yıl sonra, temanın kendisinden ise tam on dört yıl sonra bu sefer aynı yeni çıkan Yüzüklerin Efendisi setleri gibi Icons teması içerisinde yepyeni bir setle karşımızda. Yepyeni diyorum ama aslında Siyah İnci iki bin on bir yılında da çıkmıştı. O zamanki set sekiz yüz dört parça ve altı minifigür içeriyordu. Yeni çıkan ve bu sefer ismi Jack Sparrow'un korsan gemisi olan bu görmüş olduğunuz set ise tam iki bin sekiz yüz altmış iki parça ve sekiz minifigür içeriyor. Eski modelden iki bin elli sekiz parça ve iki minifigür daha fazla. Yeni model hakkında tüm detayları bu videoda bulacaksınız arkadaşlar. Eski modelle yeni modeli de karşılaştıracağız. Hatta başka gemilerle de karşılaştıracağız. Ama bunları yapmadan önce videoyu beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Hazırsanız haydi başlayalım. Kutu büyük boy ve görmüş olduğunuz gibi yetişkin tasarımlı yeni tarz kutulardan, simsiyah ama alt kısmındaki yetişkin olduğunu gösteren bölüm koyu mavi arkadaşlar. Ön yüzde gemi mavi bir arka aydınlatmayla gösterilmiş. Açıkçası gemiyi çok iyi seçemiyoruz. Yani geminin detaylarını çok da iyi göremiyoruz. Kutunun arka tarafında ise modelin özellikleri ve boyutlar gösterilmiş. Bunca özelliği hangi inşaat teknikleriyle oluşturdular açıkçası acayip merak ediyorum. Ve kutuyu açıyorum. Kutunun içerisinden yine büyük setlerde olduğu gibi kutunun sağlamlığını arttırmak için konulan büyük bir beyaz kutu daha çıkıyor. Beyaz kutuyu da açıyorum. Kutuların içerisinden birden yirmi ikiye kadar numaralandırılmış yirmi iki poşet, üç numarasız poşet, altı adet poşetsiz parça, iki de zarf çıkıyor arkadaşlar. Minik ve ince zarftan kumaş yelken parçaları çıkıyor. Bu sefer korsan bayrağını da kumaştan yapmışlar. Eskiden naylondan yapılıyordu. Büyük zarftan ise tabii ki de yapım kılavuzu çıkıyor. Yapım kılavuzumuz bir tane ve tam dört yüz sayfa, beş yüz yirmi iki adet yapım aşamasından oluşuyor. Yapım kılavuzunu açtığımızda Karayip Korsanları'ndan bahsedilmiş, Karayip Korsanları filminden bahsedilmiş ve Kaptan Jack Sparrow'un bir sözüne yer verilmiş. Ve de Setimizdeki mini figürler tanıtılmış. Ayrıca burada filmden bir sahneye yer verilmiş. Daha sonra Lego Icons tasarım takımıyla söyleşi yapılmış ve yapım aşamalarına geçilmiş arkadaşlar. Gerçekten yeni siyah inci nasıl olmuş çok merak ediyorum. Jack Sparrow'un korsan gemisi nasıl olmuş çok merak ediyorum. Haydi başlayalım. Yapıma Jack Sparrow'un minifigürü ve kayığının yapımıyla başlıyoruz. Daha sonra geminin zeminini birleştirip topları aynı anda hareket ettirecek mekanizmayı oluşturmaya başladık. İkinci poşetle topları hareket ettiren mekanizmanın yapımına devam ediyoruz ve işte dişlileri çevirerek mekanizma nasıl işliyor görebiliriz. Üçüncü poşete Will Turner minifigürüyle başlıyoruz. Geminin ön kısmının yapımıyla devam ediyoruz. Bir yandan da top mekanizmasının üzerini kapatmaya başladık ve ilk dört topu da monte ettik. Dördüncü poşetle geminin alt kısmının yapımına ortaya kısma doğru devam ediyoruz ve hazine sandığını da unutmuyoruz. Sonuçta her korsan gemisinde vardır. Daha sonra dört topu daha monte ederek beşinci poşete geçiyoruz. beşinci poşet Gibbs minifigürüyle başlıyor. Gemiyi orta kısmından arka kısma doğru yapmaya devam ediyoruz ve dört topu daha yerleştiriyoruz. Toplamda on iki top oldu. altıncı poşette geminin arka kısmını yapmaya başladık. Dümeni de bu bölümde yapmaya başlıyoruz. Son dört topu da koyarak topları tamamlıyoruz ve geminin arka kısmını yapmaya devam ediyoruz. yedinci poşette önce ilk beş topun kapaklarını yapıyoruz. Sonra arka kısmın güvertesini yapıyoruz. Son olarak yine orta ile ön kısım arası güverte bölümünü yapmaya devam ederek sekizinci poşete geçiyoruz. sekizinci poşette geminin ön yani burun kısmının montajına devam ediyoruz. Ön direğin eğimini sağlayan mekanizmayı da bu bölümde yapıyoruz. Daha sonra ön güverteyi yapıp burun kısmını tamamlıyoruz. dokuzuncu poşetle dümeni kontrol etmemizi sağlayan mekanizmayı yapmaya başlıyoruz ve dümenin yapımına devam edip dümen ile mekanizmanın bağlantısını yapıyoruz. Geminin arka kısmına devam ederek onuncu poşete geçiyoruz. onuncu poşete Cotton mini figürü ile başlıyoruz. Bir de papağanı var. Daha sonra geminin arka kısmına devam ediyoruz. Eğim verdiğimiz yapım hoşuma gitti. Geminin sıradanlığını bozdu. Devamında dümen mekanizmasına devam ediyoruz ve arka kısmın güvertesine başlayarak bölümü bitiriyoruz. on birinci poşetle dümeni ve mekanizmasını tamamlıyoruz. Daha sonra arka güvertenin yapımına devam ediyoruz ve kaptan köşkünü de yapıyoruz. Geminin arka kısmıyla devam ederek on ikinci poşete geçiyoruz. on ikinci poşetle geminin arka yanlarını yani son üç topu örten bölümleri yapıyoruz ve artık tüm top ve kapakları tamamlandı. on üçüncü poşete Anamaria mini figürüyle başlıyoruz. Daha sonra arka güvertenin dış eğimli kısımlarını yapıyoruz. Yine yapımda harika teknikler kullanılmış. Bu bölümlerin inşası cidden bana işte budur dedirtti.
on dördüncü poşetle kaptan köşkünü kapatacak olan geminin arka kısmının büyük bir çoğunluğunu yaptık. Bu bölüme cidden çok özenilmiş. Belki de yapımda en çok buraya özenilmiş arkadaşlar. Çok beğendim. on beşinci poşetle kaptan köşkünü kapatan bölümü tamamen tamamlayıp kaptan köşkünün üzerine monte ediyoruz. on altıncı poşete Marty mini figürüyle başlıyoruz. Daha sonra geminin alt eğimli kısmının yapımına başlıyoruz. on yedinci poşette geminin altını yapmaya devam ediyoruz ve iyice ön tarafa doğru uzatıyoruz. on sekizinci poşette alt kısmı bitirip standları da yerleştirip geminin diğer daha önce yapmış olduğumuz üst kısmıyla birleştiriyoruz. Son olarak dümenin alt kısmını da yapıp dümenin geri kalan kısmıyla birleştiriyoruz. on dokuzuncu poşete Elizabeth Swann mini figürüyle başlıyoruz. Daha sonra arka direği ve yelkeni monte ediyoruz. yirminci poşette orta direği ve yelkenleri monte ediyoruz. Korsan bayrağını da bu bölümde yerleştiriyoruz. yirmi birinci poşete Barbossa mini figürüyle başlıyoruz. Daha sonra ön direk ve yelkenleri monte ediyoruz ve son olarak ön direği ve yelkeni de takarak yirmi ikinci poşete geçiyoruz. yirmi ikinci poşetle, yani son poşetle çapaları yapıp monte ediyoruz. Daha sonra orta güvertenin üzerine örten bölümü, son olarak da geminin önündeki kanatlı kadın mini figürünü monte edip gemimizi bitiriyoruz. Ve yapım tam beş saat on beş dakika sürdü. Karşınızda Kara İnci. Vallahi ben Jack Sparrow'un gemisi demeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu geminin ismi Kara İnci. Sanırım şimdiye dek yaptığım en büyük korsan gemisi oldu. Ayrıca minifigür ölçekli bir gemi. altmış dört santim uzunluğunda ve altmış dört santimde yüksekliğinde. Genişliği ise yirmi üç santim. Yaparken sıkılmadım ama sergilerken kesin sıkılacağız. Çünkü simsiyah. Bu da demek oluyor ki tozla başımız dertte. O yüzden de mutlaka case ile sergilemenizi tavsiye ederim. Yoksa bu tozlar üzerine yapışırsa arkadaşlar ileride çok büyük sıkıntılar yaratabilir. Sırf bu set için Prodo Case harika bir sergileme vitrini üretti arkadaşlar. Arkadaki görseli de gayet güzel. Böyle şimşek falan çakıyor. Böylelikle tozdan da kurtulmuş oluyoruz. Ayrıca takipçilerimize özelde bu case, yani bu sergileme vitrini yüzde yirmi beş indirimli. Evet, modelimize dönecek olursak kesinlikle şimdiye kadar çıkmış en detaylı korsan gemisi olduğunu da söyleyebiliriz. Ama boyut olarak Imperial Flagship ile kafa kafaya gidiyor diyebiliriz arkadaşlar. Yapımda özellikle gövdenin yapımında kullanılan teknikler oldukça çeşitli.
Ama sanki gemi daha çok topların mekanizmasına odaklanmış gibi hissettirdi bana. Topların da mekanizması aslında basit bir dişli sisteminden ibaret ama gayet işlevsel ve düzgün çalışıyor. Tek sıkıntısı tüm tabanı kapladığı için iç detayı birazcık azaltmış. Yani güvertenin altında çok fazla bir detay yok arkadaşlar. Ayrıca toplar da eski gemilerdeki gibi round brick fırlatmıyor. Ama fırlatmasa da tüm topların iki dişli yardımıyla ileri çıkıp geri girmesi cidden hoş gözüküyor. Hepsi bir anda şak çıkıyorlar ve tek bir hamleyle de şak giriyorlar arkadaşlar. Bir diğer bomba özellik ise gemiyi iki şekilde sergileyebiliyoruz. İster tamamen tamamlanmış su dışında ve standıyla, isterseniz alt kısmı ve dümenin alt kısmını ayırıp sanki suda yüzüyormuşçasına sergileyebiliyorsunuz. Hatta bu şekilde bir sahne bile yaratabilirsiniz. Ayrıca dümeni yönlendirebiliyoruz ve kaptan köşkünü üzerini koruyan bölgeyi çıkartıp kaptan köşkünü de detaylı inceleyebiliyoruz. Orta güvertede kalkıyor. O kalkınca da gizli hazineyi görebiliyoruz arkadaşlar. Önceki versiyondan farklı olarak arka tarafın tasarımı çok hoşuma gitti. Bayağı üzerine düşünülmüş ve ayrıntılı olmuş. Mini figür olarak da Jack Sparrow, Will Turner, Gibbs, Cotton, Anna Maria, Marty, Elizabeth Swann ve Hector Barbossa var. Bence yeterli. on dört yıl önceki versiyonuyla yan yana koyduğumuzda ise ondan bayağı büyük ve bayağı detaylı şu anda görüyorsunuz. Ve diğer Lego gemileriyle de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Sonuca gelirsek, çok sevdiğim bir filmin en sevdiğim gemisi. Hem boyutuyla hem de görünümüyle dikkat çekici. Bence modelin tek ve en ciddi sorunu çok kolay tozlanması. Onun için de ürünün Product Case linkini aşağıya açıklamalara bırakıyorum arkadaşlar. yüzde otuzda indirimimiz var. Önceki versiyona, yani on dört yıl önceki versiyona göre her açıdan boyutları da dahil olmak üzere geliştirilmiş diyebilirim. Ve minifigür ölçekli olması da bence kesinlikle iyi olmuş. Peki Kara İnci kaç puan aldı arkadaşlar? Yapım aşamalarına arka taraftaki detaylı işçilik sebebiyle yedi yerine sekiz veriyorum. Oynanabilirliğe sekiz minifigür ve oynanabilir birkaç özelliği olduğundan dolayı sekiz verdim. Sıkıcılığa yaparken hiç sıkılmadığımdan ama bazı noktalar tekrara düştüğü için ve iki bin parçadan da fazla olduğu için sekiz verdim. Fiyata yaklaşık iki bin sekiz yüz parçaya üç yüz elli euro verdiğimizden dolayı dört verdim. Tasarım ise bence dokuzu hak ediyor. Tam on değil arkadaşlar. Yani elli üzerinden otuz yedi aldı. Gayet iyi ama muhteşem Değil. Görkemli bir gemi arıyorsanız veya da Karayip Korsanları fanıysanız, bütçenize de uyuyorsa düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bayağıdır bir inceleme videosu çekmemiştik. Vallahi ben de bazı noktalarda şu anda ne yapacağız diye düşünmedim değil. İzlediğiniz için size gerçekten çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz hype olayı var. Hype'larsanız daha da mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.